Merhabalar. Hikayelerin devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hikayenin diğer bölümlerini dinlemek için sağ üstte çıkacak olan sekmeye veya açıklamalardaki linke tıklayabilirsiniz. İyi dinlemeler. Karnım çok acıkmıştı. Bir lokantaya girip yemek söyledim. Masada beklerken içeri birisi girdi. Bu adamı tanıyordum. O da sipariş verdikten sonra benim sağ tarafımda kalan masalardan birine geçti. Beynimi biraz zorlayınca kim olduğu aklıma gelmişti sonunda. Altınları okutmakta bize yardım eden babamın arkadaşı Ergül amcaydı. İyi bir adamdı. Onu gördüğüme sevinmiştim. Yanına gidip selam vereyim mi diye düşündüm bir süre. Hatta belki bana yardım bile yapabilirdi. Çünkü define işlerinden iyi anlıyordu. Kalkıp yanına gidip selam verdim. Selamımı alıp gözlerini kısarak bakmaya başladı. O da beni tanımaya çalışıyordu. Babamın ismini söyleyip oğlu olduğumu söylediğim anda tanıdı. Bu ne güzel tesadüf. Ne yapıyorsun burada? Nasıl gidiyor hayat diye sordu. Ben de ilk başlarda iyi gittiğini falan söyledim. Yemek yedikten sonra evine davet etti. Kabul etmedim. Ama Ergül amca belki bana yardım edebilirdi. Sıcakkanlı, güven veren bir insandı. Onunla sohbet ederken başımdaki belayı bir anlık unutmuştum. Bir yere gidip çay içerken Ergül amca, aslında başımda bir bela var. Sen bu işlerde tecrübelisin. Belki bana ne yapmam gerektiğini söylersin dediğimde, anlat yeğenim, elimden gelen bir şeyse yardım ederim dedi. Ergül amcanın samimiyetine güvenerek her şeyi anlattım. Defineyi koruyan cinlerle başımın belada olduğunu söyledim. Ergül amcanın ilk sözü, yeğenim, bu define işlerinin bir bedel olur mutlaka. Başına büyük bela almışsın. İfritler alacağını almadan bırakmaz dedi. Ergül amca pek yardımcı olacak gibi gözükmüyordu. Yine de şansımı denemek için, sen bu işleri bilirsin Ergül amca, bana bir yol göster, kimseye söyleyemiyorum derdimi dedim. Ergül amca biraz sessiz kaldıktan sonra, buralarda ol, ben bir araştırayım, sana haber veririm dedi. Birbirimize telefon numaramızı verdikten sonra ayrıldık. Başlarda evine davet etmişti. Başımdaki belayı anlattıktan sonra bir an önce yanımdan uzaklaşmak istemiş gibi bir tavrı vardı. Ergül amca bana yardım edecek gibi durmuyordu. Yine de başka seçeneğim yoktu. Haber gelene kadar ne yapacağım diye düşünürken telefonum çaldı. Arayan annemdi. Telefonu açtığımda annem ağlıyordu. Telaşla ne olduğunu sordum. Oğlum, babana bir şeyler oldu. Ya beni ya da kendini öldürecek dedi.
Anneme ne olduğunu detaylıca anlatmasını söyledim. Babam annemi dövüp öldürmek istemiş, bıçaklamaya çalışmış. Annem kendini korumuş ama bu kez de kendini öldürmek istemiş. Telefonu kapatıp hemen yola koyuldum. Bana musallat olan ifritlerin bunu yaptığından şüphem yoktu. Eve gittiğimde akşam on olmuştu. Babam evde yoktu. Annem de ağlıyordu. Yüzünde morluklar vardı. Normalde babam bu zamana kadar anneme el kaldırmamıştı. Sarılıp biraz sakinleştirdim. Babamın nerede olduğunu sordum. Bilmiyorum diye cevap verdi. Telefon ettim. Açmadı. Kendine bir zarar verir diye korkuyordum. Anneme, korkma anne, ben buradayım, git yat sen dedim. Annemi gönderdikten sonra babamı defalarca arayıp ulaşmaya çalıştım. Telefonu açmıyordu. Evde ne yapacağımı düşünürken babam geldi. Gözleri kan çanağı olmuş, kaşları çatıktı. Çok asabi bir hali vardı. Yanına gidip baba neler oluyor diye sorduğumda suratıma öyle bir tokat vurdu ki kendimi yerde buldum. Bu tokat bana o geceyi hatırlatmıştı. Aynı sızı yüzümdeydi. Tokatın etkisiyle bir süre yerde kaldım. Gözlerimle babamı takip ediyordum. Eğer annemin yanına giderse ona da zarar verecekti. Başka bir odaya gitmişti. Yerden kalkıp kanepeye oturdum. O sırada annem yanıma geldi. Babamın geldiğini, diğer odaya gittiğini söyledim. Annem yanıma oturmuş. Ben de yediğim tokatın etkisinden dönüp yüzüne bakamıyordum. Annem ayağa kalkıp tekrar odasına doğru yürümeye başladı. Bir an anneme dönüp baktım. Tam odaya girmek üzereyken dışarı bak diyerek odasına girdi. Annemin bu sözünden hiçbir şey anlamamıştım. Neden dışarı bakacaktım ki? Bu arada saat iyice ilerlemişti. Anlamsızca kalkıp dış kapıyı açtığımda dehşetle baka kaldım. Sandık sapasağlam kapının önündeydi. Korkuyla kapıyı kapatıp içeri girdim. Dışarısı da içerisi de güvenli değildi. Dışarı bakmam annem söylemişti. Babamsa tıpkı o gece ifritten yediğim tokatın aynısını vurmuştu. Biraz düşündükten sonra bana dışarı bakmamı söyleyenin annem olmadığını anladım. Bir şeyler yapmam lazımdı. Babamın girdiği odaya doğru yöneldim. Kapının koluna elimi atıp bir süre bekledim. İçeriden ses gelmiyordu. Nasıl bir manzarayla karşılaşacağımı bilmediğim için korkuyordum. Tüm cesaretimi toplayıp sert bir şekilde kapıyı açtım. İçeride kimse yoktu. Bu nasıl olurdu? Babam biraz önce bu odaya girmişti. Kapıyı kapatıp hemen annemin odasının önüne gittim. Önce kapıyı tıkladım. Ses yoktu. Birkaç kez daha kapıyı tıkladım. Uyuması imkansızdı. Korkup telaşla kapıyı açtığımda şok oldum. Yatağın üstünde annemle babamın kafaları kopartılmış bir şekilde görünce bağırmaya başladım. Duvarlar bile kana bulanmıştı. Var gücümle bağırıp çığlık atmaya başladım. Kendimi kaybetmiştim.
Birileri kolumdan tutuyor, sakin olmamı, kendime gelmemi söylüyordu. Biraz sonra eve sağlık görevlileri geldi. En son sedyeye konulduğumu ve ambulansa bindirildiğimi hatırlıyorum. Gözlerimi hastanede açtım. İlk aklıma gelen annemle babamdı. Onlar da başımda bekliyordu. Sapasağlamlardı. Şaşkınlıktan konuşamıyordum. Onları en son kanlar içinde kafaları kopuk bir şekilde görmüştüm. Şimdi ise karşımda sapasağlam duruyorlardı. Kendimi çok yorgun hissediyordum. Konuşmak bile istemiyordum. Kafam karışık, ne söyleyeceğimi bile bilmiyordum. Doktorlar bende bir şey bulamamış, bir süre sonra beni taburcu etmişlerdi. Annem ve babamla beraber hastaneden ayrılıp eve geldik. Annem de babam da gayet iyi görünüyordu. Biraz kendimi toparladıktan sonra anne siz iyi misiniz diye sordum. Annem biz gayet iyiyiz oğlum. Asıl sana ne oldu? Neden dün gece krize girdin dedi. Anneme dün sen yatmaya gittikten sonra babam geldi. Bana tokat atıp diğer odaya gitti. Önce onun girdiği odaya baktım. Kimse yoktu. Sonra seninle kavga ettiği için sana zarar verebilir diye senin odanın kapısını açtım. Sizin kafalarınız kopartılmış. Etraf kan gölüydü. Kendimi kaybettim dedim. Annem babam benim anlattıklarımdan hiçbir şey anlamamış. Birbirlerinin yüzüne bakıyordu. Babam, oğlum sen ne anlatıyorsun? Biz evde değildik. Eve geldiğimizde seni o halde görüp ambulans çağırdık dedi. Bu nasıl olurdu? Anne, sen beni arayıp babamın seni dövdüğünü, öldürmek istediğini söyledin. Ben de eve geldiğimde yüzüm morluk içindeydi. Sen odana gittin sonra. Baba, sen de eve gelir gelmez bana tokat attın. Nasıl hatırlamazsınız diye çıkıştım. Annem babam şaşkınlık içindeydi. Oğlum, babam beni hiçbir zaman dövmedi. Biz gayet iyiyiz. Neler oldu sana? Korkutma bizi dedi. Ne soru sormak ne de cevap duymak istemiyordum. Olanları ifade edemiyordum. Anlamıştım ifritlerin oyunu olduğunu. İnsan akıl sağlığını böyle kaybediyordu demek ki. Akıl hastanesinde yatanları çok iyi anlamıştım. Boş durmanın bir faydası yoktu. Ergül abiden de haber gelmemişti. Her şey gittikçe kötü oluyordu. Eğer bir hal çare bulamazsam ifritler beni delirtip öldürecekti. Sonum belliydi. Annemle babam gayet iyiydi. Durumu onlara anlatıp telaşlandırmak bir fayda yapmazdı. İyi olduğumu düşünmeleri için sanırım dün kabus gördüm. Onun etkisinden böyle oldum. İyiyim ben diyerek evden çıktım. Evden çıkar çıkmaz kapıda bir adamla karşılaştım. Elinde takım çantası vardı. Kimsiniz dediğimde babamın çağırdığını söyleyip tamir olacak kapı varmış, onun için geldim dedi. Babam ve annem de o esnada dışarı çıkmıştı. Babam, usta hoş geldin. Bak bu kapının kilidi kırıldı. Değişmesi lazım dedi.
Kapıya baktığımda kilidi kırılmıştı. Baba nasıl kırıldı bu kilit diye sorduğumda babamın cevabı ise beni bir kez daha şok etti. Sana sormalı. Dün gece eve geldiğimizde böyleydi dedi. Ne diyeceğimi bilemedim. Kapının kilidinin kırılması imkansızdı. Buna benim gücüm yetmezdi. Kapı yapılana kadar orada bekledim. Kapıyı yapan usta, abi bu kilidin kırılması imkansız. Nasıl yaptın bunu diye sordu. Hiçbir cevap verememiştim. Anahtarı çevirdiğimizde kapıyı kilitleyen kalın demir ve dil kısmı kırılmıştı. Oradan ayrılıp arabaya bindiğim sırada telefonum çaldı. Ergül abinin aradığını görünce hemen açtım. Neredesin? Bir hoca buldum, hemen gel dedi. İstanbul'da olmadığımı, hemen yola çıkacağımı söyleyip kapattım. Vakit kaybetmeden İstanbul'a Ergül abinin yanına gittim. Ergül abi buralarda olmamı söylemişti. Bense annemden geldiğini sandığım telefonla yaşadığım şehre dönmüştüm. Bana biraz kızmıştı bu yüzden. Ben de olanları anlatınca senin başın büyük belada, daha kötü şeyler olmadan hemen gitmemiz lazım, kalk hadi diyerek beni kaldırdı. Benim arabayı oraya bırakıp Ergül abinin arabasıyla yola koyulduk. İstanbul'dan çıkıp Tekirdağ yoluna doğru ilerledik. Ergül abi olumsuz bir durum var mı diye yan yan bakıp beni kontrol ediyordu. Tekirdağ sınırına geldikten sonra dar bir yola döndük. Yaklaşık on kilometre gittikten sonra toprak bir yola düştük. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Uyumuşum. Yine ifritlerin etkisi altındaydım. Defineyi çıkardığımız yerdeydim. Havanın karanlık olmasına rağmen her şeyi net görebiliyordum. Bu kez kayalar yoktu. Kayaların olduğu yerde Hasan çukur kazıyordu. Ne yapıyorsun Hasan dediğimde beni hiç duymamış, çukuru kazmaya devam ediyordu. Yanında ise altınların olduğu sandık vardı. Sandığın kapağı açıktı. Yavaşça yaklaştığımda sandığın içinde annem ve babamın kopuk başını gördüm. Hasan ben yokmuşum gibi davranıyordu. Elindeki kazmayı kenara atıp sandığı çukura koydu. Hasan'a yapmaması için yalvarıyordum. Beni duymuyordu bile. Sandığı çukura koyduktan sonra bir anda beni tuttu ve bıçağı boğazıma dayadı. O acıyı hissediyor, boğazımdan fışkıran kanı görebiliyordum. Çırpınarak Hasan'ın elinden kurtulmaya çalışıyorken bir anda uyandım. Ergül amca beni tokatlıyor. Kendime gelmemi söylüyordu. Arabanın içindeydim hala. Ergül amcanın korkusu da yüzünden belliydi. Kabus gördüm, bir şey yok. Kendine gel, az kaldı dedi. Arabayı tekrar çalıştırıp yola devam ettik. Sürekli uyumamam gerektiğini söylüyordu. Yarım saat sonra bir köye geldik. Ergül amca telefon edip hocaya kapıda olduğumuzu söyledi. on dakika kapıda bekledikten sonra hoca dışarı çıktı. Arabadan inip hocanın yanına gittik. Ergül amca hocaya, hocam durumu anlatmıştım size. Buraya gelirken de bir şeyler oldu. Onu da kendi anlatır dedi. Bana da inşallah kurtulursun, benden bu kadar diyerek arabasına binip gitti.
Hocayla içeri geçip olayları tekrar anlattım. Hoca, bela büyük, senin kısa yoldan zengin olma hevesinden yararlanmışlar. Sen de balıklama atlamışsın. Keşke düşünseydin. Bunlar beni çıkar olmadan neden defineyi ortak ettiler diye. Neyse artık olan olmuş, bir hal çaresine bakacağız dedi. Hoca bana umutsuz vaka gibi bakıyordu. Evine kıyafetlerine baktığımda maddi durumunun iyi olmadığını anladım. Hocam beni kurtarın, ben de sizi bu sefillikten kurtarayım dediğimde hiç beklemediğim bir cevap aldım. Hafif bir tebessümle sen önce kendini kurtar. Eğer bu işi çözebilirsek zaten meteliksiz kalacaksın. Ayrıca bu işi parayla yapsam zaten zengin olurdum. Mallarınız, paralarınızı kolay kazandığınız gibi kolayca bir anda bitecek dedi. Artık parada pulda gözüm yoktu. Bir an önce bu beladan kurtulmak istiyordum. Hocaya tamam hocam ne yapacağız şimdi diye sordum. Hocanın agresif yüzü benim çekinmeme sebep oluyordu. Bana dışarı çık, ben söyleyene kadar gelme, kapı önünde bekle, uzaklaşma sakın dedi. Dışarı çıkmaya korksam da mecburen hocanın söylediğini yaptım. Bu durumda gecenin bir vakti dışarıda durmak ne kadar doğruydu. Dediğini yapıp kapının önüne çıktım. Herhangi bir durumda içeri girmek için kapıyı aralık bırakmıştım. Sırtımı kapıya döndüğüm anda demir kapı sert bir şekilde kapandı. Hocaya güvenemiyordum. Belki de beni çağırdığına pişman olmuş, benden kurtulmak için dışarı çıkartmıştı. On dakika kapıda bekledikten sonra ileride bir kadın gördüm. Bana doğru yürüyordu. Yaklaşınca gözlerim inanamadım. Bu annemdi. On metre yakınıma gelip durdu. Onun annem olmadığını hemen anladım. İçeride hoca birileriyle konuşuyordu. Annem kılığındaki ifrit, o sana yardım edemez. Oğlum gel evimize gidelim dediğinde içeriden hoca bana seslendi. Sakın ona inanma, kapıdan ayrılma dedi. Gözlerinin ateş gibi parlaması, karşımda pis bir şekilde sırıtması benim korkumun zirve yapmasını sağlamıştı. Karşımda öylece durmuş, beni ikna etmeye çalışıyordu. İçimden ona cevap vermek geldi. Beni kandırdılar, tuzağa düştüm dediğimde karşımda annem kılığında duran ifrit bir anda simsiyah, sadece gözleri olan bir varlığa dönüşüp kalın ve çatallı sesiyle sen kurbansın, kanın bizim için akacak, anlaşma var dediği anda kapı açıldı ve omzumdan hoca beni içeri çekti. Aniden içeri çekilmem daha da korkutmuştu beni. Hoca beni odaya götürüp su verdikten sonra senin de gördüğün gibi senin kanından başka bir şey istemiyorlar. Cinlerim onlarla konuştu. Zaten bu yüzden sana göründüler. Onlara zarar veremem. Anlaşmak istedim. Kabul etmediler. Zaten bir anlaşmanın olduğunu söylediler. Bu konuda haklılar. Eğer onlara zarar vermeye kalkarsam bu benim de sonum olur. Çünkü çok tehlikeli bir ifrit kabilesi var karşında. Senin gördüklerin sadece birkaçı. Tüm kabile o defineyi korumakla görevliymiş dedi. Bütün umutlarım suya düşmüştü. Hocanın bir şey yapamayacağını düşünüp anladım hocam. Müsaadeniz olursa sabah olana kadar burada bekleyeyim.
Birkaç saat kaldı zaten. Sonra giderim dediğimde ben kapıma gelen kimseyi boş çevirmedim. Elbet yapılacak bir şey vardır. Onların haklı olduğu kadar sen de haklısın. Ama ifritler bunu anlamaz, vazgeçmezler. Diğer odaya git ve dinlen. Benim istişare yapmam lazım dedi. Hocanın bu tavrı beni sevindirmişti. Kiminle istişare yapacaksınız hocam dediğimde bana yardım eden cinlerle. Şimdi git yat dedi. Diğer odaya gittiğimde hazırlanmış bir yatak vardı. Hemen yattım. Rüya görmüştüm ama değişik bir rüyaydı. Rüyamda Hasan'ı koşarken gördüm. Bir şeylerden kaçıyor gibiydi. Uyandığımda öğlen olmak üzereydi. Odadan çıktığımda altmışlı yaşlarda bir kadın, bir de benim yaşlarda biri vardı. Kadın sofra hazırlıyordu. Hoca da oturmuş bekliyordu. Beni görünce elini yüzünü yıka da gel, yemek yiyelim dedi. Benim yaşlardaki genç çocuk da kalkıp beni lavaboya götürdü. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra havlu verdi. Benim adım Muhammed, geçmiş olsun, İnşallah kurtulursun dedi. Teşekkür ettikten sonra siz kimsiniz, gece geldiğimde yoktunuz dediğimde gülümseyerek hocanın oğluyum. Babam misafir geleceğini söyleyince diğer eve gittik. O kadın da annem dedi. Sıcak bir aile ortamı olması beni mutlu etmişti. Kendimi biraz daha güvende hissetmiştim. Odaya girdiğimizde hocanın eşi geçmiş olsun oğlum, buyur sofraya dedi. Bu cana yakın tavırlar çok hoşuma gitmişti. Yemeğimizi yedikten sonra hocanın hanımı sofrayı kaldırdı ve odaya bir daha gelmedi. Muhammed, ben ve hoca odada kaldık. Muhammed çay getirdi. Sonra da oturdu. Hoca çayını yudumlayıp burada güvendesin. Bu benim oğlum Muhammed. Bazı işlerde bana yardımcı olacak. İnşallah çok kalmayacaksın burada. Eğer başarabilirsek bu akşam kurtulacaksın. Senden istediğim korkmaman, söylediklerimi eksiksiz yapman, cesaretli olman için Muhammed yanında olacak. Şimdi ilk iş o sandığı gömdüğünüzü söylemiştiniz. Onu buraya getirmeniz lazım dedi. Tamam hocam, getiririm ama buraya çok uzak. Gidip gelmem akşam sekizi dokuzu bulur. Ayrıca sandık değerli, tarihi bir sandık olduğu için yakalanırsam kötü olur dedim. Hoca, şimdi Muhammed'le beraber yola çıkın. Sandığı gömdüğünüz yerden alın. Yakalamamak size kalmış. Oğlumu da tehlikeye atıyorum senin için. O sandığı gizleyip bir şekilde getirmeniz lazım. Vakit kaybetmeyin. Çayınızı içip hemen yola çıkın dedi. Çayımı bile bitirmeden kalktım. Öyleyse hemen yola koyulalım dedim. Muhammed'le beraber çıktık. Kapının önünde eski bir araba vardı. Binip yola koyulduk. Araba eski olduğu için geç kalabilirdik. Muhammed'e önce İstanbul'a uğrayıp benim arabayı alıp onunla gitmeyi teklif ettim. O da kabul etti.
İstanbul'a gelip benim arabayı aldıktan sonra tam gaz sandığı gömdüğümüz yere geldik. Normal zamandan birkaç saat daha erken gelmiştik. Kazı yapacağımız için kazma kürek tedarik etmiştik zaten. Sandığı gömdüğümüz yer ıssız bir yer olduğu için yakalanma korkum yoktu. Kazarken inşallah hoca veya Cengiz sandığı satmak için çıkarmamışlardır diye dualar ettim. Biraz kazdıktan sonra sandığı gördüm. Çok şükür dokunmamışlardı. Sandığı çıkarıp vakit kaybetmeden arabaya koyduk. Bagajda açık bir şekilde duruyordu. Polis veya jandarma çevirmesi olduğunda kesin yakalanırdık. Hızlı bir şekilde yola koyulduk. Çok şükür yakalanmadan köye dönmüştük. Muhammed'in yanımda olması bana cesaret veriyordu. İşimiz acil olduğu için hocanın arabasını almamıştık. İstanbul'da kalmıştı. Sandığı hocanın evine getirmiş. Derin bir nefes almıştık. Akşam saat on olmuştu. Biz sandığı almaya gidince hoca da boş durmamıştı. Hiç görmediğim değişik muskalar hazırlamıştı. Hoca sandığı alıp Muhammed'i diğer evlerine gönderip bana da dinlenmemi söyledi. Bana ayrılan odaya gidip yattım. Sabah uyandığımda hoca hala bir şeylerle uğraşıyordu. Uykusuz gibi bir hali yoktu. Hanımı ve oğlu Muhammed de gelmişti. Kahvaltı yaptıktan sonra hoca özel tılsımlar hazırladım. Hata yapmazsak kurtulursun dedi. Hocanın sözleri beni ümitlendirmişti. Hocam, hazırladığınız tılsımlar ne işe yarıyor? Tam olarak ne yapacaksınız diye sordum. Hoca, İfritler kararlı. Seni kurban olarak istiyor. Biz de istediğini yapacağız dediği anda şok oldum. Nasıl yani? Beni kurban mı edeceksiniz onlara hocam? Ben size bundan kurtulmak için geldim zaten dedim. Hoca, sakin ol. Tabii ki sen onlara vermeyeceğim. Hazırladığım tılsımlar sayesinde senin kendileri için kurban olduğunu sanacaklar. Bir nevi rol yapılacak. Bunu defineyi çıkardığınız yerde yapmamız lazım. Biliyorum anlamadın. Oraya gittiğimizde anlayacaksın dedi. Tamam diyerek başka soru sormadım. Dediği gibi anlamamıştım. Bu akşam yola çıkacağımızı söyledi. Akşama kadar bekledik. Hoca hazırlıklarını tamamladı. Saat dört gibi yola çıktık. Muhammed de bizimle geliyordu. Hoca sandığın içine, etrafına bazı şeyler yazmıştı. Giderken yakın bir köyden keçi aldık. Hoca bana yaklaştığımızda haber vermemi söyledi. Köye gelmeden birkaç kilometre önce hocaya yaklaştığımızı söyledim. Durup arabadan indik. Bana bir muska verdi. Keçinin üzerine de bir sıvı döküp kalemle bir şeyler yazdı. Aslında yazmıyordu. Keçinin üstünde kalem izi bile belirmiyordu. Sonra çantasından muskaya benzer bir şey çıkardı. Minyatür bir çanta gibiydi. Ağzı açıktı. Benim parmağımdan bir damla kan alıp bu muskaya benzer şeyin içine damlattı. Onu da keçinin boynuna taktı. Tekrardan arabaya binip kayaların olduğu yere geldik.
Arabadan inmeden hoca şunları söyledi. Beni iyi dinle. Bu keçi senin yerine geçti. Tılsımlı bir keçi. Kayanın yanında sandığın sığabileceği şekilde bir çukur açacaksın. Keçinin başını kayaya koyup kurban edeceksin. Kurban ederken kendi ismini söyleyip sizler için kurban ediyorum diye tekrarlayacaksın. Üç kere bu şekilde tekrarla. Keçinin başı gövdesinden ayrılınca kanının tamamen akmasını bekle. Sonra da keçinin başını sandığa koy ve onu da çukura koyup üstünü kapat. Keçinin boynundaki tılsım düşmesin. Kafa kısmında kalacak. Bunları yaparken tılsımın ipini sık. Dediğim gibi tılsımla beraber sandığa koy. Sonra da çukura. Eğer keçinin kanı kayanın dibinde birikinti oluşturursa hemen arabaya koş. Toprak kanı çekerse her şey yolunda demektir. Onlar seni izleyecek. Sakın korkma. Senin onlar için kurban edildiğini sanacaklar. Sen de Hasan'ın yerinde olacaksın. Hocanın anlattıklarını kafama yerleştirdikten sonra keçiyi ve sandığı alıp kayanın dibine gittim. Önce keçinin boynundaki tılsımın ipini sıkıştırdım. Sonra çukuru açtım. Keçiyi tutup kafasını kayaya koyduğum anda etrafım yılanlarla ve akreplerle doldu. Korkudan düşüp bayılmamak için kendimi zor tutuyordum. Keçiyi kesmeye başladığımda gözüm akan kandaydı. Bir yandan da sizler için kurban ediyorum diyerek kendi ismimi de tekrarladım. Tamamen başını kopardığımda kan kayadan toprağa akıyor. Toprak bütün kanı çekiyordu. Keçinin başını tılsımla beraber sandığa koyup sandığı çukura koyduğum anda sandığın üzeri akreplerle doldu. Etrafımda, ayaklarımın dibinde kara yılanlar vardı. Sandığın üstünü kapatmaya başladığımda etrafımdaki bütün yılan ve akrepler kayalara doğru hareket etti. Ben de sandığın üzerini tamamen kapatıp hızlı bir şekilde arabaya döndüm. Bir an önce oradan gitmek için arabayı çalıştıracaktım ki hoca bekle dedi. Biraz sonra tam sandığı gömdüğüm yerde bir silüet belirdi. Simsiyah bir gölge ve ateş gibi gözler, sanki kontrol ediyor gibiydi. O gölge kayalara doğru hareket ettiğinde hoca da tamam gidelim dedi. Arabaya binip hemen oradan uzaklaştık. Hoca beni kurtarmayı başarmıştı. O günden sonra ifritler peşimi bırakmıştı. Üç ay içinde bütün malımızı, mülkümüzü kaybettik. Nasıl olduğunu anlamadık bile. Annem, babam her şeyin bir anda gitmesine şaşırıyor, üzülüyordu. Bense şükredip dua ediyordum. Hikayelerin devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.